İyi akşamlar sevgili seyirciler. Spor Analiz programıyla karşınızdayız. Birincilikte mücadele eden temsilcimiz Yeni Malatyaspor geçtiğimiz hafta Bolu deplasmanında Boluspor'a konuk oldu ve sahadan 1-0'lık mağlubiyetle ayrıldı. Yeni Malatyaspor iyi futbol oynamasına rağmen sahadan mağlubiyetle ayrılmış oldu. Şimdi Sarı Siyahlılar Cuma günü kendi sahasında Pendikspor'la oynayacak. Bu maçın hazırlıklarına da yoğun bir tempoda devam ediyor. Bugünkü programımızın özel bir konuğu var. Yeni Malatyaspor Teknik Direktörü Hasan Özer. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar. Teşekkür ederim davetiniz için.
Nasılsınız hocam?
İyiyiz. Teşekkür ederiz. Daha iyi olmalıyız diye düşünüyoruz. Çalışmalara devam. Güzel bir maç yaptık Bolu'da ama ne yazık ki kaybettik. İnşallah bu hafta Pendik karşılaşmasında iyi bir oyun, iyi bir sonuçla beraber yolumuza devam ederiz.
İnşallah. Yeni Malatyaspor hocam, siz Malatya şehrine yabancı değilsiniz. Efsane Malatyaspor'da futbolculuk döneminiz oldu. Hikmet Karaman döneminde yardımcı hocalık döneminiz oldu ve son olarak da Yeni Malatyaspor'un teknik direktörü olarak görev alıyorsunuz. Yani Malatya şehrini yıllardan beri tanıyan bir kişisiniz ve Malatyaspor'a geldiniz hocam. Öncelikle isterseniz buradan başlayalım. Nasıl bir süreç yaşandı? Yeni Malatyaspor sizin de bildiğiniz üzere çok zor günler yaşıyor. Uzun haftalar boyunca galibiyet alamadı. Maddi olarak hem de manevi olarak yıprandı. Transfer tahtası kapalı olan, kamp yapamayan, şehrin küstüğü bir takım haline gelen bir Yeni Malatyaspor vardı. Bütün bu zorlukların üstesinden gelmeye çalışan yeni bir yönetim oluştu. Cihat Hoca ile sezona bir giriş yapıldı ama istenilen süreç bir türlü olumlu yönde ilerlemedi. Daha sonra siz takımın başına getirildiniz. Bu süreci isterseniz bir değerlendirelim hocam. Daha sonra konularımız yavaş yavaş arkası kesilmeden devam edecek inşallah. İki bölüm halinde programımızı yapacağız.
Öncelikle bizi dinleyen bütün Malatya sporlu taraftarlarımıza selamlar, saygılar. Tabii Malatya şehri bana yabancı olan bir şehir değil. Futbolculuk hayatım eğer iyi bir yerlere geldiyse Malatya şehrinde büyük katkısı var bana. Çünkü 15-16 yaşlarındayken Malatya bizim Doğu, Güneydoğu Anadolu bölgesinin kaptanıydı, öyle diyeyim. Bütün karma maçlarını burada oynardık.
Evet.
Biz Siirt'te oynuyorduk o zaman. Ben Siirt'te futbolla başladım biliyorsunuz.
Aslen de Siirtlisiniz.
Siirtliyim. Bizim bölge karmamız Malatya'da toplanıyordu. Ve o takım milli takım seçmelerine gitmişti İzmir'de turnuvaya. Biz Malatya karmasında oraya gittiğimizde oynadığımız güzel futbol, attığımız gollerle 17 yaşında ben oradan transfer yaptım.
Malatya'nın o yüzden benim futbolculuk hayatımda büyük bir katkısı vardır. Süleyman Tekgül vardı biliyorsunuz.
Evet, evet.
Ozan Futbol Federasyonu'ndaydı. Özkan hocamız vardı. Bizim hocamızdı. Çok değerli bir hocamız. Allah ömürler versin. Sağlık, sıhhat diliyorum. Hala kendisi Malatya'da yaşıyor zaten. Görüşüyoruz. Da İsmail Tekin vardı biliyorsunuz. Siirt'te çalıştığı köy hizmetlerinde. Onunla da bir...
Şu anda Yeni Malatyaspor'un buraya gelmesindeki en büyük etkenlerden aslında o.
Evet.
İsmail Hoca Malatya Belediyespor'du.
Ya
Daha sonra Yeni Malatyaspor oldu.
Yücel Hoca çalıştı biliyorsunuz. Yücel Yıldız vardı.
Evet.
Hayati Palancı vardı. Siirt'ten futbol oynadı. Hem de ben Malatyaspor'da yardımcı hocalığımı yaptı. Yani Malatya şehri hem insan olarak çok yabancı olduğum bir yer değil. Kaleci Recep abi, hocamız vardı şimdi altyapıda. O da kaleci hocalığı yapıyor. Siirt'te kalecilik yaptı.
Recep Solmaz.
Evet. Yani Malatya'yla bizim futbol hayatımız hep kesişti bir yerde. Tabii Gaziantepspor'a transfer olduktan sonra işte Trabzon, Altay, oradan tekrar Gaziantep'e geri dönmüştük. Ondan sonra Malatya'da da 2003'te Hikmet Tanrıverdi döneminde burada bir sene forma giyme şansı bulmuştum.
Evet.
Ziya Doğan döneminde. Futbolculuk hayatım burada böyle geçti. Arkasından Hikmet Hoca ile buraya yardımcı hoca olarak çalıştım. Şimdi de teknik direktör olarak takımın başındayım. Yani Malatya şehrine, insanına ve futboluna uzak değil, yakın bir insanım. O yüzden hem Malatya insanını, takımını, şehrini çok iyi biliyorum. O yüzden bir teklif geldiği zaman da tabii ki düşünmeden yabancı olmadığım bir takım olduğu için Ahmet Başkan'ın bir teklifiyle beraber teklifi kabul ederek takımın başına geçtik. Evet, Malatyaspor dediğiniz gibi sezon başında kamp yapmayan, oyuncu grubunu zorlukla toparlayan, yeni yönetim geç kongre alması, karar alması ve geç toparlanması, tabii bu nedenlerden dolayı iyi bir başlangıç olmadı tabii sezona. Cihat Hoca elindeki imkanlarla gerçekten büyük bir mücadele örneği gösterdiğini düşünüyorum. Çünkü ilk başladığında 10-12 tane altyapıdan gelen oyuncuyla başlayan bir süreç.
Evet.
Ondan sonra yeni yönetimin iş başına geçmesinden sonra kendi bünyesinde bulunan ve diğer alt liglerde kiralık konumunda bulunan oyuncuların buraya çağrılması, onların sözleşmelerinin iyileştirilmesi, yabancı oyuncuların takıma kazandırılması gerçekten bu yönetimin büyük başarısı. Tabii bir takım oluşturmuş Cihat Hoca'nın önderliğinde ve yönetimin, başkanımızın önderliğinde bir Malatyaspor sahipsiz kalmamış ve sahip çıkılmış. Kayyuma kalması engellenmiş ve bir sahip çıkılan bir takım haline gelmiş. Tabii sezona da kötü başlamasının nedenlerini sayabilirsiniz. İşte kampın geç başlaması, oyuncuların bir alt liglerden gelip burada bu lige adapte olması, bir takım haline gelmesi, yabancıların adapte olması. Bunlar olumsuz etkenlerden ve başarısızlığı tetikleyen, başarıyı engelleyen önemli konulardan ikişer ve üçer tanesi diyebiliriz. Ama yönetimimiz, başkanımız elinden geldiğince iyi bir takımı toparlama süreci gösterip en azından sezona geç de başlansa da bir takım oluşması, bir takıma sahip çıkılması, bu önemli oldu.
Yapılabilecek aslında en iyi işi yaptılar hocam.
En iyi işi yaptılar. Cihat Hoca'nın da çok büyük katkısı olmuştur. Büyük problemlerin çoğunu kendisi yaşamıştır. Muhakkak, çünkü Cihat Hoca benim yakın arkadaşım.
O da çok yıprandı.
Tabii çok yıprandı. Tabii saha sonuçlarının gelmemesinin nedeni hem takımın genç ve tecrübesiz olması hem de geç toparlanması.
Hı hı.
Bunlar gayet doğal şeyler.
Evet.
Ama biz geldikten sonra biz takımın başarıya aç olan, öğrenmeye açık, gerçekten futbol kariyerini daha yukarılara taşımak isteyen bu oyuncuların biraz da hem zihinlerini açtık, hem çalışmalarda onlara iyi şeyler vermeye çalıştık. Futbolun prensiplerini göstermeye çalıştık. Hem savunmada hem hücumda nasıl duracaklarını, nasıl pozisyon alacaklarını göstermeye, öğretmeye çalıştık. Tabii oyuncularımızın da öğrenmeye açık oluşu, tabii aç oluşu, bunlar bizim için büyük bir avantaj.
Bu büyük avantaj.
Tabii kolay değil çünkü çok farklı liglerden gelen oyuncuların bu lige adapte olması, kendilerinden daha üst seviyede oynayan oyunculara karşı oynaması biraz zorlanması gayet doğal. Ama şimdi yaptığımız çalışmalar, gösterdiğimiz örnekler, oyuncular da buna geri bildirim olarak bize çok iyi geri dönmeleri takımın seviyesini biraz daha yukarıya taşımaya neden oldu. Oyuncuların kalitesini biraz daha yukarıya taşımaya neden oldu. Bu da hem oyun olarak bize geri dönüşleri çok iyi oldu. Zaman zaman kaybetsek bile ne kadar iyi oynadığımızın o ön plana çıktığı maçlar yaşadık. Deplasmanda gol yemeden kazandığımız iki tane maç var biliyorsunuz. Bir Bandırma maçı 2-0 yenmiştik. Arkasından Altınordu maçını 3-0 yenmiştik.
Altınordu maçı var.
En son maç Bolu maçı. Yani oynanan oyun, kaçırılan goller. 85'te yediğimiz bir gol var ve kaybettiğimiz bir maç var. Aslında bir skor olarak evet kaybetmiş olsak da oyun olarak ne kadar iyi olduğumuzu herkes gördü. Tabii insanlar buna çok fazla bakmıyor. Doğal olarak sonuca bakıyor. Sonuç önemli olan 3 puan. Katılıyorum bu fikre. Çünkü en önemli şey 3 puan kazanmak.
Ve puanları kazanmak. Çünkü çok kritik bir bölgedeyiz. Sıkıntılı bir yerdeyiz. Şiddetle puana ihtiyacı olan, puanlara ihtiyacı olan bir bölgedeyiz. Her maç bizim için bir final görüntüsü içerisinde. O yüzden hem iyi oynayarak hem kazanmak tabii ki müthiş bir şey ama zaman zaman da kötü oynayacağımız ama kazanacağımız maçlar da olacak. Ben takımımın seviye olarak biraz yukarıya çıktığını düşünüyorum. Oynadığı oyunun ortada olduğunu düşünüyorum. İleriki maçlarda bunu da sonuca yansıtırsak gerçekten bizim için mükemmel olur diye düşünüyorum.
Sezon başından bu yana aslında Malatyaspor'u yakından takip eden bir teknik adamsınız. Hani göreve gelmeden önceki yeni Malatyaspor'la hani göreve başladıktan sonra antrenmanda futbolcularla birlikte olduktan sonra hani bir farklılık gördünüz mü hocam? Hani yeni Malatyaspor tabii genç ve tecrübesiz bir takım. Belki izlerken farklı ama futbolcuların içerisine girdiğiniz zaman onların psikolojik yapılarını da görme şansınız oldu. Ne durumdalardı hocam? Aslında en çok merak ettiğimiz şeylerden bir tanesi buydu.
Yani çok çok içine girdiğim bir takım değildi. Sadece dışarıdan izlediğim bir takımdı. İlk Bodrum maçında gitmiştim deplasmana. Bodrum maçında 3-1 bir mağlubiyet alınmıştı. Tabii kolay değildi. İlk maçlar her zaman zordur ve yeni toparlanmış bir takım için iyi futbol beklemek, iyi sonuç beklemek biraz hayalcilik olur diye düşünüyorum.
Evet.
Tabii diğer maçlarda izlediğim kadarıyla zaman zaman iyi şeyler yapan, özellikle Eyüp maçında iyi futbol oynayan, Manisa maçında iyi futbol oynayan ama birinde berabere kalıp birinde kaybeden bir Malatyaspor izledik. En son Sakarya maçında izlemiştim. O da çok enteresan oldu çünkü şimdi ben Malatyaspor'un yöneticileriyle biraz aram iyi olduğu için önceden bazı işte konular konuşuldu. Sakarya'da daha önce bir konu var mıydı yok muydu diye. Öyle bir niyetle gitmemiştik aslında. Bunu da söylemem gerekiyor. Bizim niyetimiz Malatyaspor'un başarılı olması için yöneticilerine destek olmak, teknik adamına destek olmak, onlara destek amacıyla gittiğimiz maçlarda aynı zamanda hem ligi takip etmek hem oyuncu izlemek amacıyla bunları takip ediyorduk.
Evet.
Ama sosyal medyada yayınlanan bir tane resim yüzünden ya Cihat Hoca'nın acaba daha gitmeden mi hocayla anlaşıldı mı konusu tabii böyle bir söylenti olmuştu.
Öyle bir söylenti olmuştu, evet.
Bu konuyu da aslında yıllar
Zaten Erdal Gündüz'ü de birkaç hafta önce programa aldığımızda eski bir resminizi gösterdi onunla beraber. Hatta Ahmet Yaman da vardı, kulüp başkanı.
ya Malatya ile bizim bağımız her zaman hiç kopmadı ki. Yani Malatya'da ben burada futbol oynadım, hocalık yaptım. Dediğim gibi futbolculuk hayatım buradan geçti. Dostlarımız var, hepsiyle çok iyi tanışıyoruz. Arkadaşlığımız var. Bunlar gayet doğal şeyler. Biz Sakarya'da sadece destek amaçlı gitmiştik. Ama ondan sonra bir iki gün sonra başkanın aramasıyla beraber böyle bir düşüncesi olduğunu söyledi. Biz de oturup konuştuk ve olabileceğini düşündük. Bu takımdan bir şeyler yapabileceğimizi, bir şeyler başarabileceğimizi gördük yani.
O ışığı gördünüz değil mi hocam?
O yüzden kabul ettik ve şu an yabancı olmadığımız bir şehre hizmet etmeye geldik buraya yani. Biz buranın yabancısı değiliz. O yüzden bu konuyu da burada öyle kapatmak istiyorum.
Evet. Oyuncuların şu anki psikolojik yapısı nasıl hocam siz geldikten sonra? Yani kafa olarak nasıldır hocam? Yani çünkü hani bunu görüyorduk hocam, yani futbolcular galibiyet alamadıkça moralleri bozuluyordu.
Yani şunu söyleyeyim.
Zaten zor süreçler içerisinde Yeni Malatyaspor.
Tabii oyuncuları inandırmak lazım ilk önce. Yani iyi oyuncu olduklarına inanmaları gerekiyor. Yapabileceklerine inandırmak gerekiyor. Antrenmanlarda bunu göstermemiz gerekiyordu. Biz o antrenmanlarda oyuncuların yapabildiği şeyleri, yani bizim maksimum olarak ne istediğimizi ortaya koyduk. Onlar da yapmaya çalıştı. Gerçekten çok iyi niyetli oyuncularımız var. Birbirleriyle çok iyi iletişim halinde olan, birbirleriyle uyum içinde yaşayan. Zaten hepsi tesislerde yaşıyor. Yani aylarca kamptayız yani. Hep ben de orada kalıyorum. Hepimiz oradayız yani. Düşünsenize yani bir iki tane evli oyuncu var. Evine giden. Hatta Malatyalı çocuklar bile tesislerde kalıyor düşünün. Öyle bir aile ortamımız var. Tabii başarıya aç olan bir grup. Kolay değil maç kazanmak. Çünkü öğrenmeye açık, gelişime açık olan oyuncuların birden maç kazanması kolay değil. Antrenman olayları gecikmiş, antrenman yapamamış ve geç yapılmış antrenmanlar, bir altyapısı olmamış bir takımın rakipleriyle mücadele etmesi kolay değil. Biz hem fiziksel olarak hem mental olarak hem taktiksel olarak bu gelişimi çok kısa bir sürede olsa da biz oyuncularımıza çok çabuk bir bilgi yüklemesi yaptık. Yani çok hızlı bir bilgisayarı düşünün. Hard diski takarsanız hızlı olduğu için hemen onu yükleyebiliyor bilgisayardan.
Evet.
Biz de oyunculara bütün bilgimizi, futbol bilgimizi, taktiksel olarak, zihinsel olarak, mental olarak her şeyimizi onlara aşılamaya çalıştık. Ve oyuncuların da açık olduğu için, bunlara aç olduğu için bu bilgileri aldılar ve sahada uygulamaya başladılar. Sahada uygulayınca, mücadele edince zaten her şey kendiliğinden geliyor diye düşünüyorum. Nitekim Erzurum maçı hariç, Erzurum maçı ilk maçımızdı. Orada istediğimiz oyun şablonu, istediğimiz, düşündüklerimiz, söylediklerimiz 2 gün içinde de olsa, 3 gün içinde de olsa, kısa bir zamanda bu o kısa zamanda verdiklerimizi geri almak gerçekten çok zor bir olay.
Kısa bir zamanda çünkü hocam. Evet.
Mümkün değildi yani. Nitekim ona rağmen kendi hatamızdan yediğimiz bir gol var ve hiç pozisyon vermediğimiz bir Erzurum takımı var. Ama pozisyona da giremeyen bir Malatyaspor izledik.
Zaten bakıldığı zaman da hocam yani 6 haftadır buradasınız. Yeni Malatyaspor 7 puan topladı. Yenildiğimiz 3 karşılaşmada 1-0'lık mağlubiyetler hocam.
Yani Erzurum maçını dışarı çıkardığımız zaman orada evet oyun olarak çok iyi değildik ama yenildiğimiz Göztepe maçı inanılmaz üzüldüğüm bir maçtı. Yani hem penaltı kaçırdığımız hem de 5 tane net pozisyonun kaçtığı ve rakibin sadece bir kere kalemize geldiği bir maçı kaybetmek gerçekten en üzücü tarafı oydu.
Evet.
Tabii ardından Gençler Birliği maçı en çok üzüldüğüm maçlardan bir tanesi de oydu. 2-0 öndeyken 5 dakika sonra yediğimiz bir gol, arkasından hakemin inanılmaz Barış'ın faul yapmadığı pozisyonda faul çalması ve ondan sonra yediğimiz ikinci gol. Ona rağmen yine pozisyonları bulan, galibiyeti kaçıran taraf yine Yeni Malatyaspor takımıydı. O maça da çok üzülmüştüm ama oyun olarak gerçekten herkesi tatmin eden, mücadele eden, bunları da sahaya yansıtan bir takım görüntüsü olunca bir umut aşılamak bile gerçekten çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü bizim Malatyaspor takımına bir umut aşılamak gerekiyordu. Şu an bizim bu yarışta iyi şeyler yapabileceğimizin ışığını herkes gördü.
Evet.
Rakip takımlarımızın da artık korkulabilecek bir Malatyaspor'a karşı oynadıklarını gördüler. Bu önemli bir şey. Takımı buraya getirmek, bu seviyeye getirmek önemli olduğunu düşünüyorum. Ve emin adımlara biz yolumuza devam etmek istiyoruz. Yani sonuçta bir takım var, ne olursa olsun, ne kadar zorluk ve şartlar zor olsa da biz sahada, antrenmanlarda ve maçlarda elimizden gelen en iyisini yapmaya görevli insanlarız. Oyuncular da bunun bilincinde. Biz sahada elimizdeki en iyi şeyi yaptığımız zaman, mücadeleyi ortaya koyduğumuz zaman yenilsek bile yani sonuçta mahkum oynamayan, kolay yenilmeyen bir Malatyaspor oluşturmak gerçekten güzel bir şey diye düşünüyorum. Ama bunu da sonuca yansıtacak oyunlarımız var. Bu oyun devam ettiği sürece bunu da ileriki zamanlarda sonuca da yansıyacağını düşünüyorum.
Sezon başında da hocam Cihat Hoca ile mesela program yapmıştık. Onun bir cümlesi olmuştu. Yani bu takım eğer ilk 7'ye girerse kimse şaşırmasın. Umut var, ışık var. Bunu keza siz de söylüyorsunuz. Biz de televizyonda, stadyumda izlediğimiz Malatyaspor'da bu ışığı, bu umudu görüyoruz. Yani şu anda Yeni Malatyaspor'un 10 puanı var. Yani bu toparlanma aşaması ne zaman size göre tam anlamıyla yerine oturacak?
Yani şunu söyleyeyim, aslında biz Bandırma maçında toparlandık. Bir takım olduk.
Evet.
Gerçekten mükemmel bir oyun. Hiç rakibine pozisyon vermeyen ve 6 gol atılıp 2 golün sayıldığı bir maç oynadık. Zor bir deplasman çünkü. Ondan sonra içeride oynadığımız bir Göztepe maçı.
Göztepe maçı.
Yani oyun olarak mükemmel ama sonuç olarak karşılığını alamadığımız bir oyun. Arkasından Altınordu deplasmanından alınan 3 puan 3 golle yine çok iyi bir oyun. Zaman zaman pozisyonu verdiğimiz maçtı ilk devre ama ikinci devre mükemmel oynayan ve 3 golü de ikinci devrede atan bir Malatyaspor izledik. Ardından Gençler Birliği maçını oynadık biliyorsunuz.
Evet.
2-0'dan 2-2 biten bir maç ve en son Bolu maçında işte herkesin normalde Malatyaspor'un 2-1, 3-1 veya 4-1'in maç kazanacağı bir maçı yine 85.
Farklı bir kazanç.
dakikada bireysel hatadan yediğimiz golle kaybettiğimiz maç. Tabii bu genç oyuncular hata yapacak. Kesinlikle herkes hata yapıyor, biz de hata yapıyoruz.
Evet.
Oyuncular yapacak, hakemler hata yapıyor. Ama biz vazgeçmediğimiz sürece Bu takıma en şey biz vazgeçmeyeceğiz.
En önemli etken bu aslında.
Biz mücadelemize devam edeceğiz. Sonuna kadar savaşmaya devam edeceğiz. Sonuç zaten kendiliğinden gelecektir diye düşünüyorum ben.
Bir iç saha fobisi olduğunu düşünüyor musunuz hocam?
Ya
Hani deplasmanda daha iyi. Çünkü hani böyle saldıran takımlara karşı kontra ataklarla Yeni Malatyaspor daha iyi bir futbol oyunu ortaya koyuyor.
ben öyle düşünmüyorum. Şimdi hem Gençler Birliği maçında hem Göztepe maçında içeride oynadık ama müthiş oynadı takım yani.
Evet.
Ama yenildik. Birinde berabere kaldık, birinde yenildik. Erzurum maçını saymıyorum demiştim yine. Deplasmanda son 3 maçta mükemmel 2 galibiyet, 1 mağlubiyet. Oyun olarak herkesi tatmin ediyor mu? Bence ediyor. Zaman zaman hatalar, bireysel hataların önüne geçmek gerçekten zor. Ama bu oyuncular hata yapacak. Sonuçta bunlara destek olmak zorundayız. Hatalarını göstermek zorundayız. Hem bunları analiz yaptığımızda hem görüntülü olarak hem de saha içindeki antrenmanlarda bunları gösterdiğimiz zaman bu hataların aza düşürdüğümüzde, en aza düşürdüğümüz zaman bu hatalardan dolayı goller yemeyeceğiz veya o hatalardan dolayı golleri kaçırmayacağız. O yüzden bu takımın gelişmesi aslında da zamana ihtiyacımız var ama zaman yok.
Evet.
Zamanımız da yok. Şu an zaman yok.
İşte bunu soracaktım hocam.
Yani şu an zaman yok. Bu geçiş dönemini en az puan kaybıyla geçirip ilk devreyi biz 18 puanda inşallah bitirebilirsek ikinci devre kampla beraber, şimdi zaten transfer yapamıyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Kadromuzu koruyarak sakatlık ve ceza durumu olmadığı sürece biz ligin sonuna kadar mücadeleyi veririz. Ama nerede bitiririz onu kestirmek gerçekten zor.
İlk yarının puan tablosunda Yeni Malatyaspor'un 18 puanı yakalarsa ikinci yere daha rahat bir şekilde, güvenli bir şekilde gireceği düşünüyorsunuz değil mi hocam?
Daha güvenli oluruz. Daha güvenli oluruz. Ama yine şimdi her maçımız final bizim. Açık ve net. Bizim her maçımız final. Çünkü rakiplerimiz de devre arası muhakkak takviyeler yapacaklardır. Transfer tahtası açık olanlar için söylüyorum. Şu an son 4 sıraya baktığınız zaman transfer tahtası kapalı olan takımlarla dolu. İşte Denizlispor.
Gençler Birliği mesela bugün bir açıklama yaptı kulüp başkanı. Hani büyük ihtimalle devre arasında açacağız dedi bu transfer tahtasını.
Onlar açabilirler.
En şanslı onlar gibi görünüyor.
Bizimkinin açılma şansı yok biliyorsunuz. Ama yönetimimiz yine bu kadroyu koruyarak aslında bir umut aşıladı bu şehre. O umudu inşallah bizi yeşertecek ve sonuna kadar sağ salim gemimizi limana sağ salim yanaştıracak bir futbol ile korkulu rüya görmeden inşallah ligin sonunda bu ligde kalmış olarak görmemiz lazım. Açık ve net bunu söylüyorum ben. İlk maçta da söyledim Erzurum maçında. Bu takım evet genç, dinamik, iyi bir takım ama tecrübesiz bir takım. Bunun iyi futbol oynamasına, iyi sonuç almasına zamana ihtiyacı var. Bu takım birlikte oynadığı sürece daha iyi işler yapacaktır. Bu takımı zaten bozma şansımız istesek de olmayacak. Çünkü transfer yasağı olduğundan dolayı sezon sonuna kadar bu takımla yürüyeceğiz.
Mecburen.
Mücadele edeceğiz. Biz bu takımın antrenmanlarla daha da geliştirip ligi inşallah İstediğimiz yerde bitirip gelecek sene de yönetimimizin
Hani sanki böyle hocam böyle playoff'a doğru bir cümle kullanacaktınız gibi geldi ama.
<laughs> Şimdi gerçekçi olmak lazım.
<laughs>
Biraz da ayağımızın yere basması lazım.
Aslında birkaç seri galibiyetler elde ettiğiniz zaman sonuçta puan tablosuna baktığımız zaman da uçuk rakamlar yok hocam.
Ya bunlar olacak şeyler ama ilk önce maç kazanmamız gerekiyor. Tabii ki. Çok yukarıyla çok fazla bir puan farkı yok.
Farkı yok.
O yüzden 2-3 maç arka arkaya aldığınız zaman bunlar konuşulur ama ilk önce bizim bu kırmızı hattın üstünde bir çıkmamız gerekiyor. O yüzden de biraz da ayağımızı yere basarak, haddimizi bilerek konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Yoksa o hedefler konuşulur. Yani maç kazandıkça hedefler değişebilir. Ama bizim zaten en büyük hedefimiz her maçı kazanmak. Hiçbir teknik adam, hiçbir takım her maçı kaybetmek için sahaya çıkmaz. Biz de elimizden geldiği kadarıyla biz her maçı kazanmak için sahaya çıkacağız. Artık sonuç bizi nereye götürür? Playoff'a mı götürür veya ligde mi bırakır? Ama bu takımın en önemli bir hedefi varsa ilk önce ligde kalmaktır, onu söyleyeyim.
Evet. Yani tamam, şampiyonluğu oynayan takımlar var, güçlü rakipler var. Maddi anlamda da Süper Lig ayarında olan kulüpler var. Mesela Eyüpspor'u bunlardan bir tanesini söyleyebiliriz. Ama herkesin herkesi yenebileceği bir lig hocam. Yani bu da aslında Yeni Malatyaspor'un bir avantajı. Yani Altay mesela kötü günler yaşıyor Yeni Malatyaspor gibi. Onların da mesela aldığı galibiyetleri görüyoruz. Göztepe mesela sezona iyi başlayamadı ama aldığı galibiyeti görüyoruz. Yani sıçrama yapan takımlar var. Yani bu sıçrama yapan Yeni Malatyaspor'u da inşallah yakın bir süreçte olacaktır diye bu düşünüyorum. Bu benim şahsi düşüncem. En azından bu umudu, bu ışığı izleyenlere gösteriyor. Zaten siz de geldiğiniz günden bu yana kameralar karşısında yaptığınız röportajlarda olsun, bizim aldığımız bilgiler de olsun, takıma, futbolculara verdiğiniz özgüvenden dolayı yani bir ışık var hocam. Bu ışık inşallah Yeni Malatyaspor'un önünde yakın bir zamanda daha çok ışıldayacak diye ben düşünüyorum. Çünkü genç ama başarıya aç bir futbolcu topluluğunun oluştuğu da kesin hocam.
Bizim için en büyük avantaj o zaten.
Yani Hacı Osman bir patlama yapıyor hocam.
Şimdi Hacı Osman iki sene önce altyapıda oynamayan bir oyuncuydu.
O gün
Şimdi kurtarıcı gözüyle bakılıyor yani. Daha 20 yaşında.
evet.
Tabii ki onda mesafe ve level atlaması gereken konular var. Evet, inanılmaz bir sürati var. Oyuncu özelinde de çok konuşmak istemiyorum. Çünkü oyuncuların hepsi değerli benim için. Hepsinin artıları eksileri var. Hepimizin.
Attığı gollerden sonra transfer dedikodusu da çıktı aslında Hacı Osman'la ilgili.
Ya bunlar güzel şeyler. Yani bizi mutlu eden şeyler. Demek ki doğru yoldayız. Oyuncularımızı geliştirebiliyoruz. Oyuncularımızı doğru antrenman metotlarıyla nasıl başarılı olacaklarını gösterebiliyoruz. Sadece bunu Hacı Osman'ın örneği değil, işte o gün de müthiş oynuyor mesela baktığınız zaman.
Evet, çok iyi oynuyor hocam.
Diğer oyuncularımız da müthiş oynuyorlar. Çok iyi, ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Tabii bunları Türk futboluna kazandırmak, işte daha iyi futbol oynamalarını sağlamak, kendi gelişimlerini sağlamak bizim için de bir teknik adama en büyük görevlerden bir tanesi ki kulübümüze de hem başarılı olduğunuz zaman bu oyuncuların ileride maddi olarak getireceği imkanlarla kulübün borçlarını kapatma şansımız olacak. Yani başarı hepimiz için kaçınılmaz bir olay. Başarı, hepimiz başarılı olmak zorundayız. Oyuncu bazında baktığınız zaman oyuncular başarılı olmak zorunda. Teknik adam olarak ben ekibim olarak başarılı olmak zorundayım. Yeni bir yönetim var. Başarılı olmak zorunda çünkü inanılmaz sıkıntılı borçlar var. O sıkıntıların giderebilmesi için başarıya ihtiyaç var. Hepimiz başarıya odaklanmış bir düşüncedeyiz şu an. Bir birlikteliğimiz var. İnşallah bunu da sahaya yansıtırız.
Peki hocam, reklam aramız gelmiş.
Tamam.
Sevgili seyirciler, şimdi kısa bir reklam aramız var. Daha sonrasında tekrardan karşınızda olacağız.
Aquasa'nın sunduğu spor analiz programı devam edecek.